Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorum canınız sıkkın. Evet, dün gece bir transfer bekliyordunuz. Orta saha transferinin U E F A'ya yetişmesini bekliyordunuz ki plan da o yöndeydi. Yani harıl harıl çalışıldı. Galatasaray bir kere Gedson'la çok ilgilendi. Yani hatta işte bu son bir iki gün değil, Galatasaray aylardır Gedson Fernandes transferini bitirmek için Benfica ile görüşüyor, Gedson'la görüşüyor. Gedson'da zaten hiçbir problem yoktu. Ama Benfica ile pazarlıklar bir türlü Galatasaray'ın ödeyebileceği noktaya gelmedi ve bu transfer gerçekleşmedi. Ama A planında, yani amiral gemisinde Gedson Fernandes vardı. Sonrasında tabii Galatasaray Benfica'ya son teklifini yaptı. E, son günde bir Eylül'dü. bir Eylül'de bu transfer sonuçlanmayınca Galatasaray için artık hedef e, B planına geçmekti. B planda Elneny, Dieng gibi isimler vardı. Başka isimler de vardı. Hepsini tek tek burada saymaya gerek yok. Dieng'de indirim olmadı. Elneny ile ilgili Galatasaray, ki Elneny menajerinin önerisiydi. Elneny Arsenal'den ayrılacak. Türkiye'ye sıcak bakıyor. Galatasaray'da oynamak istiyor. E, Arsenal'de kolaylık sağlayacak. İsterseniz bu transferi gerçekleştirelim dedi. Menajerinden ilk olarak öneri geldi. Galatasaray'da temaslara başladı ama e, Elneny'nin şartları Galatasaray'ın istediği seviyeye gelmedi. Bunu dün akşamki yayında sizlere aktarmıştım. Sonuç itibariyle Galatasaray borç içerisinde olan bir kulüp ve çok rahat o paraları veremiyor arkadaşlar. İyi pazarlık yapmak lazım. Ben burada yönetime kızmıyorum. Falcao örneği hepimizin hafızasında işte. Falcao biliyorsunuz hala da Galatasaray'ın kanayan yarası. üç yılda Galatasaray'a maddi anlamda çok büyük bir zarar verdi. Yani imza parası vesaire, brüt demiyorum, net zararı herhalde bir yirmi milyon eurodur. üç yılda e, ikinci bir Falcao vakası yaşamak istemeyiz. Bundan sonraki süreçte hele Bankalar Birliği ile anlaşma yapmışken Galatasaray'ın transferde daha aklı başında olması gerekiyor. E, birçok sebepten dolayı bu transfer gerçekleşmedi. Bana göre işte ben detaylarını anlatıyorum. Size göre iş bilmezlik, beceriksizlik vesaire. Sizler çok daha tepkilisiniz. Ama bu transfer gerçekleşmedi. Galatasaray şimdi orta sahada Morutan'ı kullanacak Avrupa'da. Kanatlardan birine Barış Alper'i atar, diğerine Kerem'i atar veya Feghouli sağ kanatta oynar. Göbekte e, Cicaldau, Morutan, bir kanat Kerem Aktürkoğlu olur. Onların arkasında da ya Taylan Antalyalı'yı ya da Berkan Kutlu'yu görürüz. Büyük ihtimal Berkan'ı görürüz altı numarada. Yani orta saha kurgusundan bahsediyorum. Bu şekilde olacak. Tabii Marcao'nun dönmesi bir avantaj. Marcao, Victor Nelsson artı Sacha Boey, Patrick Van Aanholt, Muslera da form tutarsa bence Avrupa için çok değerli bir beşli kaleyle beraber. Göbekte de Bir kez daha söylüyorum, Gedson ayrı bir avantaj sağlardı. Morutan'ı sağa atardın. Feghouli'yi oynatmak zorunda kalmazdın. Ee, veya Muhammed Elneny, Dieng gibi bir kesici gelseydi orası Taylan ve Berkan'ın e, savunmasının üzerinde bir altı numara gelseydi orası da biraz daha Galatasaray adına özellikle atağa kalktığında daha güvenli bir yer olurdu. Bu da gerçekleşmedi ama Taylan ve Berkan gelişime açık ve orayı yapabilecek futbolcular. Özellikle Türkiye Ligi'nde de ben çok fazla problem yaratacaklarını düşünmüyorum. Ha belki de Türkiye Ligi için bir transfer gelecek. Onu birazdan anlatacağım. Galatasaray şimdi e, Fatih Hoca'nın dediği gibi iki sekiz Eylül arası. Yani e, UEFA defteri kapandı artık. Avrupa'daki transfer piyasası kapandı. Bazı açıklıklar var ama bu saatten sonra Galatasaray şimdi e, İngiltere'den, Almanya'dan, İtalya'dan, Fransa'dan, İspanya'dan takımlarının göndermek istediği fakat bir şekilde gönderemediği, ellerinde kalmış isimlerle ilgilenebilir. Galatasaray'a böyle çok fazla öneriler gelecek. Hatta birkaç tane isim şu an gündemde. Tabii siz hemen yazacaksınız, hemen eleştireceksiniz. Ben ne yapayım? Lazio'ya kadar Lazio karşılaşmasında oynatamadığım orta sahayı. Haklısınız. Bu böyle olmamalıydı. Bunu ben de eleştiriyorum. Ama ekonomik durumda ortada. Ee, en azından Türkiye Ligi'nde fark yaratacak çok kaliteli fırsat transferi gelirse buna da hayır dememek lazım. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi avantajı vardı arkadaşlar. Beşiktaş Avrupa'da Galatasaray'dan daha fazla tanınmış, daha popüler e, futbolcuların Galatasaray'ın önünde gördüğü veya işte kulüplerin, Avrupa'daki kulüplerin Galatasaray'ın önünde gördüğü bir kulüp değil. Beşiktaşlılar kızmasın. Bu bir durum tespiti. Galatasaray daha popüler, daha tanınmış, Avrupalı futbolcuların e, gelmek istediği bir kulüp. Ama Şampiyonlar Ligi avantajı Beşiktaş'ta. Şampiyonlar Ligi avantajını Türkiye'de hangi takım kaparsa hem maddi anlamda öne çıkıyor. Oradaki gelirler çok değerli. Hem de futbolcular o ligde oynamak istedikleri için e, o takımı tercih ediyorlar. Beşiktaş bunun avantajını çok güzel kullandı. Beşiktaş bakın nasıl transferler yaptı, biz niye yapamadık vesaire. Bu moda girmeyin yani. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi avantajını kullandı. Ali Koç'un sınırsız bir parası var, sınırsız bir kaynağı var. Ali Koç da bir şekilde Fenerbahçe'yi finanse ediyor. Ben bunu bir eleştiri olarak söylemiyorum. Hatta Fenerbahçeliler için iyi bir şey diyorum. Güçlü bir başkanları var. Galatasaray biraz daha bu sezon içerisinde elinde Şampiyonlar Ligi avantajı yok. Ee, onun gelirlerine de sahip değil. Ali Koç gibi sınırsız bir kaynağı olan başkana sahip değil. O yüzden daha dikkatli, daha dengeli gitmek zorundaydı. Kaldı ki bence çok da kötü transferler yapmadı. Dün e, Süleyman Yıldız'la yapmış olduğum programda Süleyman güzel bir şey söyledi. Morutan gelsin, başka bir şey istemiyorum diyen birçok Galatasaraylı şimdi bugün orta saha transferi gelmez, gelmedi diye Burak Elmas istifa diyorlar. Bence doğru bir psikoloji değil.
Ben e, Fatih Hoca'yı biliyorsunuz seven, sayan ama eleştirmekten çekinmeyen, hiç kimse eleştirmezken eleştirmiş, özellikle bazı oyuncu tercihleriyle ilgili, şampiyonluğun kaybedilmesiyle ilgili hocanın da payının olduğunu, hatta en fazla payın hocada olduğunu söyleyen bir insanım. Ee, Başkan Dursun Özbek, sonrasında Başkan Mustafa Cengiz, Allah şifa versin, Allah bir an önce sağlığına kavuştursun, eleştirmiş bir insanım. Ee, Burak Elmas Başkanı da eğer Galatasaray taraftarına verdiği sözleri tutmazsa tabii ki de eleştireceğim. Hakaret olmaz bizde. Burada hakaret olmaz. Ama eleştiri olur. Fakat şu an düşünüyorum, şu olaydan dolayı yakıcı, yıkıcı, sosyal medya tabiriyle yangın yapan yorumlar yapmak Galatasaray'a bir şey kazandırmayacak. Ben Fenerbahçe'nin transfer şampiyonu olduğu birçok sezon gördüm. Ama ligde şampiyon olamadılar. Transfer şampiyonluğu demek lig şampiyonluğu demek değil. Lig şampiyonluğu Avrupa'da başarı takım olmaktan geçer. Bizim Fatih Hoca'yı e, bazı inatlarından vazgeçirmeye ihtiyacımız var. Bizim Galatasaray'ın fizik kalitesini yukarı çıkartmaya, Fatih Hoca'ya hem o fizik kalite açısından destek olacak bir tane kondisyon, kondisyoner, bir tane de Fatih Hoca'ya farklı perspektifler açabilecek, yeri geldiğinde itiraz edebilecek bir yardımcı antrenöre ihtiyacımız var Galatasaray olarak. Bunlar da çok önemli, çok değerli. Bu nedenle yani Fenerbahçe çok transfer yaptı, onlar şampiyon olacak. Veya Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne gitmesinin avantajıyla iyi transfer yaptı, onlar şampiyon olacak. Öyle bir şey yok. Sen özellikle yabancıda karavana atmadın. Çok doğru transferler yaptın. Cicaldau fark yaratıyor. Morutan fark yarattı. Sacha Boey ligin en iyi sağ beki olacak bu çocuk. Bunu gördük. Patrick Van Aanholt tecrübe. Victor Nelsson, Marco, orası çok sağlam oldu. Ee, evet, Santrafor'da belki bir hamle yapılabilirdi. Mustafa Muhammed kaldı. Mustafa Muhammed'i kazanmak lazım. Kazanamıyorsan oraya bir santrafor hamlesi yapabilirdin. Evet, Gedson bu takıma iyi gelirdi. Evet, e, Feghouli ve Babel'den kurtulmak bir avantaj sağlayabilirdi. Yine oraya genç, dinamik bir kanat oyuncusu alırdın. İki kanadı gönderip bir tane çok sağlam kanat alırdın. E bunların hepsini yapamazsın. Ekonomik koşullar var. Hemen böyle bundan memnunum, bu gitsin, şu gelsin diyebileceğim bir noktada değil. Yani futbol menajer oyunu oynamıyoruz. Kaldı ki orada bile bunları yapamıyorsun. Bu bağlamda sakin ve akil davranmakta fayda var. Şimdi Galatasaray sekiz Eylül'e kadar benim düşüncem, benim yorumum, satış olur mu? Satış çok kolay değil. Yedlin belki Amerika'ya gider. Ee, özel transfer olarak. Orada biliyorsunuz belirli kriterlerle takımlar bir tane transfer yapabiliyor. Özel transfer yapabiliyor. Veya işte e, hala da transferin açık olduğu ligler var. Oralara gidebilir. Galatasaray bir tane sağ bek çıkartabilir. Fırsat sağ beki.
Kim olabilir? İşte söylüyoruz yani Avrupa'da takım bulamamış veya kulüplerinin gönderdiği, göndermek istediği birçok futbolcu var. Böyle bir transfer gelebilir. Orta saha bence gelir. Ama hep şunu söyleriz. Bu adamı Avrupa'da kullanamamak çok kötü deriz. Yani kim gelecekse Avrupa'da oynayamayacak olması büyük bir sıkıntı yaratacak. Büyük bir moral bozukluğu yaratacak. Bunu kabul ediyorum. E, artı yine kaleci hamlesi irfan Can Eğribayat veya Ataberk Dadakdeniz. Galatasaray bu bölümde şu e, beş günlük dönem diyelim. beş günlük süreçte e, özellikle ligde fark yaratacak iki hamle yapabilir. iki veya üç hamle yapabilir. Kaleci, orta saha ve sağ bek hamleleri olabilir. Ama Galatasaray'ın önüne Galatasaray'ı ekonomik olarak sarsmayacak ve Galatasaray'a direkt katkı verebilecek fırsat transferlerinin gelmesi lazım. Menajerler önerilere muhtemelen başlamıştır. İsterseniz şu ismi getirebilirim, İsterseniz bu ismi transfer edebiliriz vesaire şeklinde. O öneriler içerisinden Galatasaray'ın da takip ettiği oyuncular var, genç futbolcular var. Özellikle Premier Lig'de bir orta saha var. Ee, ismini bilmiyorum bu arada, yani ismini öğrenemedim, kaynağım. İsmi kalsın çünkü adı duyulduğunda farklı takımlarda talip olabilir deniliyor. Ee, bu bağlamda bir transfer yapabilir arkadaşlar Galatasaray. Bekleyip görelim. Enseyi karartmaya gerek yok. Bir kez daha söyleyeceğim, tekrara düşmüş olacağım ama Galatasaray'ın transferden ziyade Fatih Terim'in konsantrasyonunu arttırmaya, Fatih Terim'i bu takımı da formayı hak edene vermeye, yani Emre Akbaba, Arda, Babel bu oyunculardaki inadından vazgeçirmeye, e, artı teknik ekibi birisini katmasına, artı fizik kondisyon olarak takımı yukarı çekmesine ihtiyacı var. Bunlar gerçekten transferden daha önemli. Fatih Hoca sahaya konsantre olmuş, analitik düşünen bir Fatih Terim'i kimse savunamaz. Futbolcular, rakiplerde evet çok kaliteli isimler var ama Fatih Terim'in yaratacağı, e, yaratacağı kimya Galatasaray'ı gerçekten şampiyonluk yolunda avantajlı bir takım haline getirebilir. Ben bunu da çok değerli ve çok önemli buluyorum sevgili dostlar. E, dünden beri eleştiren, yani çok e, sert yorumlar yapmadığım için, Başkan Burak Elmas'a ve Fatih Terim'e e, çok sert yorumlar yapmadığım için eleştiren arkadaşlar var. Onlara da teşekkürlerimi iletiyorum. Her zaman aynı fikirde olamıyoruz. Ama şunu bilin, bazı şeylerden çekindiğim için veya işte eleştirmekten korktuğum için değil, aksine kendi adıma ölçüp biçtiğimde bu tavrın doğru olduğuna inandığım için bunu yapıyorum.
Ee, elbette ki transfer iyi olurdu ama şu noktada da Galatasaray'ın kötü bir kadrosu yok ve Fatih Terim gibi sahaya konsantre olduğunda fark yaratabilecek, Galatasaray'ı zirveye taşıyabilecek bir koçu var, hocası var. O yüzden buna odaklanmayı şimdilik daha doğru buluyorum. Fırsat transferi için bilgiler geldikçe yayınları paylaşmaya, yayınlar yapmaya devam edeceğim. İnşallah şu konjonktürde uygun fiyatlı bir kaleci, bir sağ bek, bir orta saha transferi gerçekleşir. O zaman Galatasaray için özellikle Süper Lig'de analizlerimizi yaparken daha net oluruz, daha özgüvenli oluruz. Bekleyip bir sabredelim arkadaşlar. Yayını tabii beğenirseniz çok sevinirim ama bazı arkadaşlar beğenmeyebilirler. Onların da dislike atma hakkı var. Demokratik olarak bunu da kullanabilirsiniz. Size bırakıyorum. Beğenen ve yorum yapan arkadaşlara, dislike atan arkadaşlara da teşekkürlerimi iletiyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.